Herkese merhaba arkadaşlar, Oyun Çılgını'na hoş geldiniz. Ben Nur ve bugün sizlerle birlikte ürün inceleme videoları da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, şimdi inceleyeceğimiz ise e, selfie çubuğu e, kutusundan çıkarayım direkt böyle çekeyim dedim. Ben mavi rengini aldım, yani mavi bence hoş arkadaşlar. Ee, bunu nasıl takacağız derseniz ilk önce şöyle iki, lan dur, ha, şöyle iki tane parça veriyor. Bu takacağımız şey e, telefona. Bunu arkadaşlar böyle takıyoruz. Sağa çeviriyoruz arkadaşlar ki sıkı olsun. Şöyle hep birlikte çevirelim. Şöyle sıkılaşmaya başladı. Şöyle. Tabii birkaç kere böyle çevireceksiniz tabii ki sıkılaşsın diye. Sıkılaştı. Arkadaşlar bura böyle. Bura böyle bayağı bir uzuyor. Ee, şöyle. Bura böyle esneyebiliyor notlar içinde. Notlar girebilsin diye. Ee, bunun için bir uygulama lazım çekmek için. Şöyle de bir girelim Google Play'imize. Ee, Selfie Shop. Şöyle. Selfie Shop. Evet, Selfie Shop kamera olacak. Hatta hep birlikte indirelim, indirmedim. Birlikte indirelim diye. Şöyle kabul et diyorum arkadaşlar. Birlikte indiriyoruz gördüğünüz gibi. Ee, bir virgül otuz dokuz megabayt gayet e, hoş. Şöyle açıyoruz arkadaşlar. Şöyle normal kamera gibi geliyor. Sonra bunu işte şu kablolu yeri burası. Bunu şarj yerine, daha doğrusu kulaklık yerine, niye şarj yerini bilmiyorum. Kulaklık yerine takıyoruz arkadaşlar. Ee, ve gördüğünüz gibi e, reklam çıktı tabii ki her zaman. Ve şu anda oldu arkadaşlar. Şimdi telefonu, evet, olduğu gibi oldu. Çünkü kum işareti çıktı. Şimdi telefonu bunu takmak mesele. Şimdi şöyle açıyoruz. Dur seni, sen aç demedim. Bunun için bayağı bir zorlanıyorsunuz tabii ki. Şöyle yapsak. Aa, gir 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 gir. Ah, girdi. Oh be. Bayağı uğraştırıyor bu. Notlar için tabii daha zor bu koymak. Kulaklık yerine takıyoruz. Arkadaşlar e, hemen şöyle basalım. Açalım şöyle.
Gördüğünüz gibi şu anda aktif halde. Gördüğünüz gibi şu an kum işareti çıktı ve oldu. Ee, şöyle hatta şimdi bir fotoğraf çekilelim. Arkadaşlar bu istediğiniz boya kadar uzuyor. Bayağı bir uzuyor. Hatta şimdi bir fotoğraf çekelim. Fotoğrafı çekmek için arkadaşlar şurasına basacağız. Bura e, en önemli yer arkadaşlar. Hemen bir çekelim. Şöyle kameramızı da şöyle alalım. Şöyle çekiyoruz gördüğünüz gibi. Şöyle. Aa, çek lan. Çekiyor mu şu an hiçbir fikrim yok. Bakalım çekti mi? Ben ondan tabii çok çektim. Şöyle. Tamam, bir daha şaka yapmayacağım. Bakalım çekti mi? Galeri. Gördüğünüz gibi çekiyor arkadaşlar. Ee, çekiyor. Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.